of Trolls'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Noob'la Kıyakçı'yı kapıştıracağız. Hangisinin daha boktan bir Rocket League oyuncusu olduğu ortaya çıkacak. Hemen başlayalım.
Selam,
Selam, selam
Kim oynuyor?
selam millet.
millet. Ben Noob.
Ben sesimiz karıştı ya. Selam millet. <laughs> Ranked mı giriyoruz?
Bugün trollün pek keyfi yok.
Ranked giriyoruz aynen.
Ranked.
Ranked.
Troll, troll.
Ben size
Kardan götünü uçtu.
<laughs>
ben size küstüm ya.
Neden?
Bana UFC oynatmadınız.
Şimdi ilk maçı ben yapacağım millet. Üçlü bir seri yapacağız. Önce ilk 3 maçı ben yapacağım. Sonra kıyakçı yapacak. Ondan sonra versus yapacağız. Kimin daha iyi oyuncu olduğu ortaya çıkacak. Yani benim daha iyi oyuncu olduğum ortaya çıkacak.
Yani bu yapacağımız ilk maçlar bir puan olacak. Sonra karşı karşıya geldikleri maç 2 puan
Aynen.
Adam aynısını yapıyor şu an.
olacak.
Aynen. <laughs> Yeah.
Ay!
Ya.
Evet,
Yani ama kazanırsa
Ya.
Noob
Ya çok iyi.
puan var yani.
Evet aynen.
gerçekten çok iyi bir oyuncu.
<laughs>
Burada gördüğünüz üzere mükemmel bir kurtarış.
Aa, hayatımda gördüğüm en gerizekalı goldü ya. Bu ne abi?
Ya abi kalenin içine girmişim ya.
Aa.
Hayır, geriden gelip biraz destek alacaktım ama olmadı.
Ya he he.
Evet, evet.
Evet.
Gerçekten ya. Gerçekten millet.
Hızlı bir başlangıç oldu ama iyi.
Evet.
<laughs> O.
Ya,
Aa ya.
Abi ne oluyor ya?
ya what the fuck?
Noob kendini gösterdi.
<laughs>
Şey.
Yok yok.
Adının hakkını veriyor.
Adamın hakkını veriyor aynen.
Hayır hayır.
Evet yine.
Adının hakkını veriyor.
Peki bir dakika. 3 maçın 3'ünü de kazanmamız... Abi yok artık
Hayır hayır. İşte her
Hayır, her maç
ya.
maç bir puan.
bir puan işte.
Sonra karşı karşıya geldiğiniz maç 2 puan.
La la la.
Ya muhtemelen ikiniz de 0 çekeceğiniz için ya da 1 puan falan alacağınız için son maçta kazanan belli olacak yani. Büyük ihtimalle öyle olacak. Bakalım.
Loy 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 loy.
<laughs> Ya!
Ya what the heck?
Aha atamadı. Aha adam var ya, gol pası verdi sana var ya.
Aa, ağır cenabet, ağır cenabet.
Ya.
Bas bas lütfen.
Ah!
Gol olur.
Aynen gol oldu.
Gol olur beyler.
Oo!
Helal.
Sonunda.
<laughs> Sonunda bir hareket yaptı.
Çok pis ağzının payını verdim bunların.
<laughs> Ama 2-0 geri <laughs> şeydi.
Salak ya.
Olsun oğlum.
O kurtarış 2 gol gitti.
Yeah! Gol olacak. Aa siktir.
Aa.
Aa, güzel gidiyor şu anda.
2-0.
Çok salak başladı ama çekişmeli gidiyor.
Aynen.
Senin kalen öbür tarafta mı?
Hem nasıl oluyorum hem...
Evet.
Oo.
Nos'u ararken.
Of.
Of. Gol. Ha.
Ya yapma ya. Ben bu kadar kötü değilimdir abi ya.
Aa.
Evet ya.
Belki de daha kötüsündür. Bu kadar değil de.
Bu kadar kötü değilim.
Belki de daha kötüsündür.
Bu kadar kötü değil ama adı noob niye acaba?
Bundan biraz daha kötüyüm sadece.
Sadece 3,5 dakikalık azap kaldı.
<laughs>
Dayanın.
Dayının trolleri. Trolleri.
Hayır çocuklar. Maç 90 dakika.
Yapma Volkan. Yapma Volkan.
Yapma.
<laughs>
Yapma. 4-0. Bak şimdi.
Aha.
Şey diyor ya.
Ne yapıyorsun? <laughs> Abi. Aa.
Aa, direkt aynısı olmadı mı ya?
Of. Of.
4-0 oldu.
Of.
Aynen baksana Volkan'a bak.
Oyuncu değiştirme hakkımız kalmadı.
Şey.
Volkan yapma.
O milli maçtaki olay değil mi?
Ha, aynen aynen <laughs> ya çok.
Oğlum amaç nos toplamak değil lan.
Vur vur vur.
Sadece nos toplamaya çalışıyorum.
Olsun çocuk öyle mutlu oluyorsa. <laughs> Şey nos toplasın.
Ya çok kötü ya.
Ya of ya.
Şu an çok rahatım.
Ya.
<laughs>
Aa bir dakika, evet, berabere biterse avaraj da sayılsın.
Oh yeah.
Şu anda -5'sin.
Oh yeah.
Al işte ya.
Avarajla bitme ihtimali çok düşük ya. Onu
Olsun oğlum, sayalım.
O gol. O bence gol.
ihtimal dışı tutuyorum ya.
Gol gol gitti o ya, bırak gitti o.
Ya bak düşün, iki fark olması lazım. Önce iki maçı kazanıp diğerinin ikisini kaybetmesi lazım.
Yeah.
Güzeldi.
Ya da 3'e 1 bitmesi lazım. Sonra kötü oynayanın iyi yenmesi lazım ya da yani yok artık.
Ya kanka o kadar salaklar ki her şey olabilir bunlar ya.
Ha, doğru diyorsun ya. Şey.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Ya.
Ben şey almaya
Ya.
Aa averaj, averaj ya.
çalışırken adam gol atmış.
Dikkat et.
Eksi 5'sin şu an.
Tam rezillik ya var ya.
What?
Aynen ya bak.
What?
Ya ne oluyor?
Ya.
Çok yeni şeyler deniyor.
Adam da acımıyor ha, atıyor. Şey diye.
Ya siktir ya. Of.
Yapma Volkan.
Abi leşler ya, yemin ediyorum.
<laughs> Adam hep bekliyor.
Hayatımda gördüğüm en kötü maçlardan biri oluyor.
Evet ya, gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü maç oldu.
Ya.
Abi.
Çünkü normalde kendi oynamıyor falan diye. Aa. <laughs> Şeydi.
Normalde ha, botlarla atıyor normalde. Bu onun ilk online maçı.
Abi çok kötü.
<laughs>
Hayır, kendi ilk defa oynadığı için gördüğü en kötü maç olmuş. Şeydi. <laughs> Yok canım.
Aa, kaleme geçiyor.
Aynen doğru yere götürüyorsun. Doğru yere götürüyorsun.
Normalde iyi oynuyor ya. Bak iyi oynadığın oyunlardan biri bu ama. <laughs> Şey diye yani düşün ya.
<laughs>
<laughs> Şeydi. Allah kahretsin ya.
Ya.
<laughs>
Yalnız güzel çalımdı, adam kesmedi.
Evet.
Hadi bak, avaraj çok önemli abi.
Getir, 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 getir. Aa!
Ya ya.
Evet.
Ha siktir ya.
Ya şuursuz.
Evet.
Allah kahretsin ya.
Yeni şeyler deniyor bence. Yani başka bir açıklaması yok bunun.
Aynen. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bu
Hayır yani.
Oğlum var ya, size Noob'un gücünü diğer maçta göstereceğim.
Hayır, salaklık şurada.
Hiçbir şey demiyorum size.
7 tane gol yediği adam da o kadar kötü oynuyor ki aslında.
ya yok ya, o kadar da
Yok ya, adamın tarzı var yine de.
Ya berbat oynuyor, manyak mısın?
Tarsa.
<laughs> Adam
<laughs> Tarzı var.
<laughs> Allah kahretsin.
topa vurabiliyor adam.
Ya doğru diyorsun ya.
Aa, o gol.
Belki de oha, baksana adam
Uf, çok iyi.
Oha.
ne tarzı var ya.
Yeah.
Oha.
Şey.
Çok bak bak gol çok iyiydi.
Oğlum bak golü nereden attım? Bak golü nereden attım abi?
Çok iyiydi. O adam attı aslında da.
Ya.
Ha, adam attı.
Abi ben attım, orada Game of Thrones yazıyor.
Oğlum adamın çıkaramadığı şu topa baksana.
Ha.
Valla karşıdaki de oynamayı bilmiyor.
Ya gördünüz işte.
Güzeldi.
Ben atarsam böyle gol atarım.
<laughs>
Aslında ben bunu hesaplamıştım.
O old but gold.
Neyse, avarajını kurtar bari.
Aynen bak. İki tane falan daha atabilirsin bak.
Aynen.
Adam sallamıyor zaten herhalde.
Aynen ya. Hala -5 ama neyse.
Ya.
Of.
Of. İyi ki sallamıyor dedim.
O zaten girmiyordu ki.
Çıkardım malafatı orada.
Girmeyecekti muhtemelen.
Aa.
Gol mü geliyor? Hadi.
Gaz verme lan sen de. Türk spikerler gibi.
Diyorum, heyecanlı olsun. Sonda 2'ye 7 maçta. <laughs>
<laughs> 2-7 maçta biraz heyecan.
Evet, katmamız lazım. Ne yapacağız? Maçı yenecek falan hali yok herhalde.
Umutlar tükenmişti.
Wow!
Come on.
Umutlar tükenmişti ama 20 saniyede 4 gol attı. <laughs>
Abi çok iyi ya.
Ve 7-7 eşit gidiyor.
Noob gerçek.
Santra'dan her vurduğunun gol olması. O öyle bile yetmeyebilir ya.
Öyle yetmez aynen. Yeter ya, yok.
Aha, aa, yeter yeter aynen.
Ulan Santra'dan her vuruşu nasıl gol yapayım?
Çünkü şu bak saniye ilerlemiyor şu anda.
Yok lan.
Aa oğlum.
Gol yiyeceğim.
Oo! <laughs> Ya!
Sorma.
Ah.
Adamın ismi Like Mike.
Aa, adam taşak geçiyor.
Like my.
Evet. Adam pis taşak geçti.
Hani Like Mike, anladın mı?
It's good game haha. Ya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Like my kadın.
Ya.
<laughs>
Oh, save aldım.
Bravo.
Bence ismimizi yorum morum diye değiştirelim.
Ne diye?
Adamla takım olur yani, like Mike falan ya. <laughs>
Tamam, yine öldük. Ve ilk maçın
Komedi tufanı.
Mağlubu bizim taraf.
Right point'e baksana 12. Normalde 50 ile başlıyor.
İlk maçı kaybettik millet.
Ya ciddi misin?
Ne? Bir dakika, ne dedi o? Nasıl trolledi?
Kötü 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 bir şey değil. Kötü bir şey değil mi?
Bir şey yok ya, sen takılmaya devam.
Eksi 5 mi? Kaç? Eksi 4 mü oldu? Yo 5
Yo.
Herkes anladı.
5. Aynen eksi 5.
Eksi 5 evet.
Ha.
Neyse, sıradaki maçı kazanacağız artık, yapacak bir şey yok.
0 puandasın, eksi 5 avarajdasın şu anda.
İnşallah. Aynen.
Her şeyi sıfırdan başlamak istedim, o yüzden her şeyi sıfırladım.
Oo.
Yeah, ilk gol.
Ya hayret.
İlk gol.
Atamazsa ne gülerim ya var ya.
Aha.
Ah! O çıkarsa <laughs> var ya.
Ay.
Oğlum çıkartamazdı, çıkaracak olsaydı ben dokunurdum zaten.
Ay çok heyecanlı heyecanlı geldi çünkü.
Valla çıkarsaydı çok taşak olur.
Ya.
Oğlum çıkartabilecek gibi olsaydı ben dokunurdum.
Aa, seyirci varmış lan.
Seyirci mi?
Ha. Bak arkalardan.
Onlar da araba mı?
Aa onlar ne ya?
Yok ya.
<laughs>
Toto yumurta gibi bir şey var.
Aa.
<laughs>
Bizi yumurtalar mı diyorsun?
Aynen.
Öyle bir şey işte, baksana.
Millet gördüğünüz gibi bir de epic save kastım üstüne.
Ya. <laughs>
Ya bir de kendini övüyor ya.
Aynen, artık şu dakikadan sonra bence bir maç abi sus ya.
Bir şey yaptıktan sonra.
<laughs>
<laughs>
Çok kötü ya.
Oo.
Ah!
Hadi be.
Aa!
Of!
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Adam ne yaptı?
Adam ne uçtu ya. Aha gol geldi.
Ya Allah kahretmesin.
Aha. Bire bire yaptı, bire bire. Tamam.
Tamam. O oldu, biz kalkalım.
Bak şunu atamazsa ki atamadı aynen.
Atamadı. Ya.
Tamam.
Havada falan çeviriyor, bir şeyler yapıyor.
Maç Dubda ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Topun etrafında şuursuz gibi dönüp duruyor 2 saat.
Adam İzmirli bence.
Tamam maç bizde ya. Baksana. Oo.
Adam çok kötü oynuyor çünkü.
Hayır hayır, bence adam İzmirli.
Ya bak, iyi oynayana
Ne?
Adam İzmirli, İzmirli.
kötü oyun.
Ne alaka? Niye?
Gökkuşağı çıkıyor.
Yani.
Ya çok mu inceydi ama anlamanız lazımdı gökkuşağı hani. Tamam neyse.
Galiba anlamadık.
Allah kahretsin ya. Mavi ekran koyacağım buraya.
<laughs>
Oh.
Gülsenize.
Ha ha ha.
Adam ben hastayım dedim dedim inanmamış işte.
Allah kahretsin.
Bak o kadar beyaz futbol izlettin gece bana.
Ya.
Ben de böyle oldum.
Beyler.
Ay.
Beyler. Şimdi size bir şey açıklayacağım.
Woo!
Şimdi size bir fıkra anlatacağım.
Millet rövaşataya kalkıyorum.
Hepimiz yavşağız.
Olmadı.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Adam dün ne fıkrası anlattı ya.
Of. Aa, atamadı.
Değil mi?
Maymunlu falan bir şey anlattı ya. Anlatsana onu.
Hatırlamıyorum ki oğlum nasıldı?
Ya Temel vardı, maymun vardı.
Onun sorundan emin değilim.
Ha şey, Temel değil ya.
Yanlış girdim galiba.
Temel'de bir tane adam var, tamam mı? Uçaktalar bunlar.
Ya ne bu ne ya?
Adamın ismi Bill.
Aaaa!
Bir dakika.
Aa.
Adamın ismi Bill.
Aaaa!
<laughs>
Aa, Erdem, aa. Hocam ne diyor?
Adam Temel'e diyor ki adın ne diyor?
Ha. Lan ne yapıyorsun ya?
Abi
Abi şaka gibi ya.
anlatmıyorum lan.
Şey tamam anlat anlat.
<laughs>
Tamam güleceğiz, söz veriyorum.
Adam.
Bill Temel'e diyor ki adın ne diyor? Temel de diyor benim adım Temel diyor. Senin adın ne diyor?
Ya.
O da diyor ben de Bill diyor. O da diyor ben nasıl bileyim diyor. <laughs> Adamın anlattığı fıkra bu.
Oh.
Tamam o Sinan Engin ama Ahmet Çakar da anlatıyor sonra.
Onu bilmiyorum.
Olsun ama bu da bu en komiği buydu. <laughs>
Aynen bu ibretlikti bence.
Mavi ekran 2 ya.
İbret alınması gerekiyordu.
Ya adam anlamıyorum ya.
Oğlum ne bu?
Bir de diyor nasıl gülmüyorsunuz ya diyor işte Çin'den şunu anlatmış kız arkadaşına Çince diyor. Çince'ye çevirmiş diyor.
Aynen ya oğlum.
Adam Çince kahkaha atmış.
<laughs> Çok gülmüş.
Çok kötü ya.
<laughs> Of.
Oh, çok iyi kurtardım.
Çince kahkaha atmış ya.
Bak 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 ayıya bak nasıl yardırıyor.
Aa.
Ya.
Ah! Ne yap?
Lol.
Hadi.
Dokunacak zannettim.
Aa!
Oha ya.
Ya vay pezevenk
Adam kıçıyla
Aynen kıçıyla çok iyi kurtardı.
ya. Vallahi dokunacak zannettim.
Şu an sonunda dengi dengine bir maç.
Getir, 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 getir.
Ah!
As.
Evet. <laughs>
Adamın ismi ne? Da Bi Nian.
Aa!
Oha! Bunu da yaptı
Oo,
Ah,
sonunda.
güzeldi.
siktir.
Aa!
Güzeldi.
Ne de Edu
Adam
Var ya var.
Diresena <laughs> kendi kalesine atıyor.
<laughs> Evet girmiyordu lan galiba, girecekti.
bana çarptı. Oğlum.
Ay girmiyordu oğlum. Baksana
Ha.
Ya Allah kahretmesin.
dışarıya atmıştı ya. Ben
Of.
Neyse ama böyle daha iyi oluyor. Şimdi adım Noob. Çok iyi oynasam bir değişik olur.
Ha, belki adını değiştirdik ama <laughs> baya böyle kalmış.
<laughs> Aynen.
Allah kahretmesin.
Yalnız şu an kastana bak. <laughs>
Of.
Ya abi. Hadi. Aha.
Ya <laughs> ne yapıyor bu adam?
Adam ne yapıyor ya?
Adam ne yapıyor ya? Gol atardın onu. Uç uç uç.
Lan.
Ya Allah kahretmesin ya.
Bir tane daha atsın da.
Abi maçı nasıl yenemezsin ya?
Ah siktir. Ah siktir.
Aa.
Aa!
Bu kadar kötü olamaz.
Rezil kepaze oldum ya, çok iyi oldu.
Bu kadar kötüsü olamaz abi.
<laughs>
Kaç oldu? Averaj kaç oldu?
Direkt oradan gidiyor ya sanki.
Eksi 5'ti işte 7 oldu.
Eksi 7 oldu değil mi?
Yani 8-3 bitmişti geçen maç.
Amacı topu tutmak değilmiş ki gitmekmiş gibi oynuyor.
Daha var ya. Daha bir maç daha var. Belki onu 9-0 falan <laughs> sürpriz yaparak.
Surprise motherfucker.
Dardanel Spor.
Ya çok kötü ya, çok kötü.
Aha aha. Aa, yemin ederim kazanacağım maçı verdin ya.
Evet ya.
Yok böyle bir şey ya. Abi bir de o kadar 4-1 yeniliyorsun ya şuna.
Aa. Eksi 8, ben şu an çok rahatım. Aşırı rahatım şu an.
Kıyakçıya gün doğdu.
Nope, son maça kalacak belki.
Ya zaten...
Bir maç kazansan yetmiyor. İki maç kazanırsan averajla rahatsın yani.
Diğerini de kaybeder.
Aa, Goku'nun.
Ya!
Aa.
Ya!
<laughs>
Oha.
Ya!
Daha neler? <laughs> Adam
Adam pıt diye çatala.
Oğlum önce tavana çarp.
Direkten baksana nasıl soktu ya.
Tamam, çarpı içe girdi işte.
Aynen.
<laughs> Noob gözlerine inanamıyor.
Allah kahretsin ya.
Ya uçarken takla atarken niye nitroya bastın onu da anlamadım ki.
Abi daha yeme ya, ne olur yeme bak ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsun ya.
Kime ağza girdi, kime buruna girdi. <laughs> Yemin ediyorum bir teknik koysam hepinizi yuvarlar atarım.
Hadi. Aha.
Neyse.
9 8.
Tamam ya var ya.
Ya oha.
Ya.
Aa bak adam bak işte abi öyle bir oyuncu ki onu bile kaçırdı ya adam.
Ya Allah kahretmesin.
Neyse ya.
Of. Neyse iki maç.
Maç var ya hani maç.
Neyse.
Maç böyle bir 10-15 dakika sürse şey.
Tamam, son maç şimdi.
30-40 tane gol yiyecek yemin ediyorum.
<laughs>
Son maça giriyoruz.
Bari bir puan al da.
Bari onu kazanayım.
Noob'un son maçı.
Ondan sonra kıyakçı başlayacak.
Aa.
Onu da göreceğiz.
Çişim var.
Kıyakçı öteki videoda.
<laughs>
Çişin var.
Şiş mi var? Aa açtım ağzımı gel. Aa.
Şey,
Ne yapayım çişim var bana niye söylüyorsun?
kesilmesini de gördüm.
Aa, o ne ilginç bir araba.
Lol lol lol.
Ha?
Ne ilginç bir arabaydı.
Söz veriyorum kazanacağım.
Ya tutamayacağın sözler verme abi.
Ya. Ya.
Söz veriyorum kazanacağım. Başka da bir şey demiyorum.
Kazanamazsam peki?
Ben kazanamazsam.
Ya kazanamazsam artık hayırlısı diyelim.
Ne olacak?
Yeah!
Vay. Vay.
Aa, geçen maç 5-1 mi bitti bu arada?
Aynen.
5-1 bitti değil mi?
Aynen.
Tamam, 9 oldu.
9.
Tamam.
Noob'dan ilk gol.
Eksi 9.
Geçen maçta böyle başlamıştı.
Ya hala Noob'dan ilk gol diyor ya.
Yani.
Abi Noob'dan ilk gol diyor.
Geçen maçta ilk gol aynı atıp 5-1. Aha.
Oo, epic.
<laughs>
Aa oha. O top zaten gidiyor.
Aha. Bunu atman lazım abi. <laughs>
Ya.
Ah!
Ya.
Ya.
Söz konusu.
Aha, adam kendi kalesine attı.
Yeah!
Abi adama resmen hani o kadar
Abi inanmıyorum.
Kıyakçı burada tırnaklarını yemeye başladı.
ya bak, karşına rakip olmasa bu kadar sürede 2 gol atamazdı.
Abi.
Yemin ediyorum.
Olsun, öyle demeyin.
O çok kötü.
Attı iki golü.
<laughs> Artık öyle bir renke geldik ki rakipler kendi kalesine atar oldu.
<laughs>
Hani aha 6'ydı işte en son.
Eksi kaç oldu renk? Allah kahretmesin ya.
Dur şu an 7 averaj oldu.
Bu bronz keyfi.
<laughs>
Sonra karton kutuya geçeceğiz.
Ne Legendary Bronze.
<laughs>
Şey ya. <laughs>
Hareketlere bak. Vur topa, vur topa.
Aha.
Oğlum nereye doğru vuruyor? Niye o tarafa doğru vuruyor?
Ya.
Oğlum
Ne yapıyor?
Taktik taktik, onlar hep taktik.
o an öyle gitmesi gerekiyordu.
Bak nereye gidiyor ya?
Tutacak tutacak.
Bence tutar.
Oğlum zaten adam şut çekemiyor ki.
Aynen atı çekemiyor. Bak bırak onu, bak adam atamayacak.
Aynen.
Bıraksaydın ya.
Yok, atardı.
Güzel asist.
Yok atamaz abi, baksana şuna ya.
Ya.
Aha.
Ya.
Aha, lol.
Aha.
Ya. Kapatın gidin ya, yemin ediyorum. Biz bu adamı niye Rocket League oynatıyoruz?
Ve aha girmedi. Atacak adam.
Aa.
Aha.
Abdest şart ya.
Oo.
Başta bak maçta kaç gol var?
Yapma.
3 gol var. İkisini adam attı aslında.
Olsun, o da iyi bir şey.
Yapma Volkan.
<laughs>
Oo.
İyi.
Adamın önüne çok iyi geçtim ya.
Savior.
Savior.
Bunlarla mutlu oluyor işte. Adamın önüne yaşasın.
<laughs> Oley be.
Ya baksana adama ya.
Adamın önüne geçtim be.
Yaşasın, adamın önünde çok iyi geçtim.
Hadi. Aha.
Yeah! Kıyakçının gözleri açılıyor.
Ya burada
<laughs>
Ya.
iyi ya, tek galibiyet çok önemli.
Kıyakçı.
Yani, şu an eksi 8'sin, fark etmez ya.
Üçünü zaten yenemez ya, çok zor.
Kıyakçı titremeye başladı.
Söylediğimiz kadar gideceksiniz.
Hadi save. Neyse, o da iyidir.
Skora oyna, skora defans yap abi.
Aynen değil mi? Üstüne yat.
Maça yatayım.
Ha maça top çevir.
Aykut Kocaman gibi.
Aha.
Ve kıyak!
Adam acımıyor.
Kırmızı.
Troll!
Kıyakçı titremeye devam ediyor.
Titredi.
Eksi kaç oldu şu anda?
Troll gerçek gücünü gösteriyor.
7.
9'du.
Eksi 6 oldu.
Yok aynen 6 oldu.
7 oldu. 6 mı oldu?
Aha 9'du 9.
Bu da tam üçkağıtçı eksi 7 oldu.
Biz hayır, bir tane adamın attığı gol var ya, o yüzden.
Aynen ya, tam iş yaz.
Adam gol attı ya bir tane. Onu da
E tamam, 9'dan
Tamam işte.
şey yapıyorum.
3 çıkar.
9'a 3 çıkarıyoruz.
Okey.
Allah kahretmesin.
Ya.
Hayır bir dakika, o 8 8 kaç? Birinci maç kaç kaç bitti?
Ya he tamam.
O.
Boş ver sen. Böyle şeyleri kafanı yorma.
Ya ilk maç 5.
Ya bırak. Alacağım Norveç bayrağını, göreceksin.
Dur bakayım ya neyse.
<laughs>
Sana 9'dan 3 çıkarmak sana çok geldi.
Nasıl olsa izleyeceğiz bunları sonra. O zaman görürüz.
Norveç bayrağını çıkarttıracaktım ya.
<laughs> Hadi.
Ya abi.
Aha.
Abi var ya öyle bir...
Abi ya.
Yeah! Troll'e ne oluyor?
Bence karşıdaki adamı kanala transfer edip yeni noob yapalım
Ya ya. Sen noobsun fazla bak.
Game of Thrones'u noob diyecektim.
ya. Daha iyi baksana.
<laughs>
<laughs>
Aynen nooblukta daha iyi olduğu kesin.
Aynen, karşıdaki adamı kanala transfer ediyoruz. Yazsana abi.
<laughs> Yer değiştirelim.
Şeyde.
Kanalımızda.
Senden daha iyi bir noob buldum. Artık sen yollarımızı ayırıyoruz.
Sizi mesleğinizde
Abi, abi
Hadi!
çok başarılı gördüm.
inanamıyorum ya.
Gol olmaz o.
Abi inanamıyorum, inanamıyorum.
Aa, oldu.
Aa.
Oo.
Ve işte Noob'un gerçek gücü.
Ya.
Çok dalga geçtiler.
Ya bırak.
Çok taşak geçtiler.
Şey. <laughs> Elosu eksilerde gelen adamı yeniyor. Seviniyor sonra ya.
Resmen eksideki averajı artıya çıkartacak iki maçtaki yediği golleri.
Ya. Ya. Bu maçın başlığına şey koyalım mı?
Aha.
Noob vs Extra Noob. Şu anda direkt noob'ların kavgası oluyor, yemin ediyorum. O kadar kötü oynuyorlar ki. Yani senden daha kötü oynayan da varmış.
Yapma, 90'a takmak istemiştim.
Hadi.
Al işte <laughs> adama saldı topu ya.
Abi inanmıyorum ya.
Of. Güzel orta.
Aa.
Tebrik ediyorum.
Aa.
Oh!
Çalımlara bak.
Çalıma gel ya.
Aa ya oha.
Ya.
İstemeden de olsa.
Vay be. Vay be.
Adam yine geldi arkadan ya.
Çok kötü.
Aa, kendi kalesine atmaya çalışıyor.
Baksana oğlum, adam ne yapıyor ya?
<laughs> Takla falan.
Ters falan döndü orada.
<laughs> Takla falan atıyor adam. Oh yeah.
Hadi. Vur.
Lan. Oğlum nereye bu?
Aha.
Gol. Gol o.
Yok girmez o hayatta.
Değilmiş.
Aa hayret ya.
Hayvan hayvan gibi geliyor ya herif.
Hayatta girmez zaten. Ha bu girebilir belki diyecektim.
Bak ya abi ne yapıyor? Spin attı adam kendi kendine.
Lan.
Aa.
Gol. Oh!
<laughs>
<laughs> İlginç hareketler.
Oo.
Noob ortalığı coşturuyor.
Ön kaldırıyor.
Ver dostum.
Arabayla ön kaldırıyor. <laughs> Arabayla ön kaldırırken tek elini de
Lan.
Ah.
bırakıyor.
Var ya.
<laughs>
Hiç görmedim bir hareket ya Noob'dan.
Kendini açtı çocuk. Yeterince rezil oldum, bari bir şeyler yapayım da karizmayı kurtarayım diyor.
Oh, bicycle.
Ve Röveşata geliyor.
Ya. Oğlum sen taşak mı geçiyorsun bizde yoksa?
Ne oldu? Röveşata çektim gerçekten. Yazdı orada zaten.
Hayır, bunu böyle
Rövaşat. Aha.
22 gol yedikten sonra rövaşata çekiyor deyince bir tuhaf oldu.
Oo. Hadi. Hadi. Aa.
Yapma, şu top kaleye gitsin.
Aa. Aa, olmadı.
Atabileceğini düşündü orada. <laughs>
Olsun.
Ah.
Evet.
Böylece bir puanla ve kaç?
Ve kaybettiğim 10 puanın üzerine 14 puan aldım ve takımı artıya geçirdim millet.
4. <laughs> Salla ya.
Al bakalım kıyakçı, sıra sende.